Ali Karahasanoğlu. Metin Gürcan'ın yabancılara dolarlı danışmanlığı. Deva Partisi kurucularından Metin Gürcan tutuklandı. Tutuklama kararı verildiği saatlerde Habertürk'te Ali Babacan, Fatih Altaylı'nın konuğuydu. İnsanlar bekledi. Metin Gürcan olayı nedir, ne değildir konuşulsun. Öyle ya, Türkiye'yi yönetmeye kalkanlar, Türkiye'nin sorunlarını çözeriz diyenler, bizzat kendileri sorun. Nasıl sorun? Kurucular arasında birisi, casusluk gibi çok ciddi bir suçlamayla gözaltındayken, tutuklama talebinde bulunulduğu halde Genel Başkan Ali Babacan, partide kurucu olan arkadaşının durumu hakkında kamuoyunu ikna edecek bir açıklama yapamıyor. İddia ne? Yabancı ülkelerin elçilerine veya elçilerin görevlendirdiği adamlara emekli bir asker olan Deva Partisi kurucusunun danışmanlık yapıp para aldı. Adamlar kimden danışmanlık hizmeti alacaklarını çok iyi biliyorlar. Emekli asker ve yıllarca AK Parti kadrosunda en kritik bakanlık koltuklarında oturmuş bir kişinin genel başkanı olduğu partinin kurucusu. Metin Gürcan bu özellikleri sebebiyle değil de adı Metin, soyadı Gürcan olduğu için kendisine danışıldığını söylerse Türkiye'yi kendisine güldürür. Aldığı paranın sıradan bir danışmanlık hizmeti karşılığı olduğunu söylerse dünyayı kendisine güldürür. Danışmanlık yapıyorsanız yaptığınız iş resmi bir faaliyetse niçin otel lobilerinde şurada burada buluşup zarf içinde alışverişler yapıyorsunuz? Danışmanlık hizmetini vergi mükellefi olarak yapıyorsanız bir vergi kaydınız, bir büronuz olmalı. Danışmanlıkta vergi mükellefi olduğunuz işin gereği olduğuna göre resmi büronuzda misafirlerinizi ağırlarsınız. Raporunuzu sunar, bedelini de makbuzunuzu kesip tahsil edersiniz. Emekli asker olmanız hasebiyle yabancılara böyle bir hizmet verilmesi doğru mudur, değil midir konusuna henüz gelmedik. Daha işin başındayız. Emekli asker olmasanız bile sıradan bir vatandaşsanız, bu devletin size emanet ettiği çok önemli bilgiler yoksa emanete ihanetim yok dersiniz. Ben bir yabancıya hiçbir resmi görevim olmasa bile ülkemle ilgili rapor sunmayı kabul edemem ama bir başkası yaptığında da bir emekli askerin böyle bir rapor hazırlamasına gösterdiğim tepki kadar karşı çıkış göstermeyebilirim. Muhatabımız sadece emekli asker de değil. Bir de ülkeyi yönetmeye talip olan siyasi partinin kurucusu. Ama yabancı devletlerin elçilerine ülkesi hakkında raporlar hazırlayıp veriyor. Karşılığında da dolar alıyor. Partisinin yetkilileri ise bu rezil tabloya karşı anında bir işlem başlatıp Sadullah Erginlere söylüyorum, Nihat Ergünlere söylüyorum, Ali Babacanlara söylüyorum. Anında disiplin soruşturmasını başlatıp gerekli kararı almıyorlar. Dışarıdan izliyorlar. Bakalım kaç gün, kaç ay, kaç yıl izleyecekler ve biz böylece Osman Kavala'ların tahliyesi için yabancı ülke elçilerinin birlikte imzaladıkları bildirilerin arka planını öğrenmiş oluyoruz.
Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı sıfatıyla ülkemizin iç hukukuna karışan elçileri burada ağırlayacak değiliz. Sınır dışı edilme prosedürünün başlatılmasını istedim dediğinde, Deva Partisi ile birlikte ittifak görüşmeleri yapan Ahmet Davutoğlu'nun Erdoğan sokak ağzıyla konuşuyor cümlesini sarf edip yabancı devlet elçilerinin avukatlığına soyunmasının boş bir iş olmadığını görmüş oluyoruz. Siyasi iktidarın sabahtan akşama kadar her icraatına laf yetiştirenler, her açıklamaya cevap vermeye kalkanlar, AK Parti'nin değil milletvekillerinin, vekil danışmanlarının hataları üzerinden bile koca bir partiyi mahkum edecek açıklamalar yapanlar, şimdi bir partinin kurucusu hakkında çok ciddi bir suçlama varken üç maymunu oynuyorlar. C H P'den de, İyi Parti'den de, Gelecek Partisi'nden de, Saadet Partisi'nden de tek açıklama yok. Yoksa bu partiler bu tür casusluk işlerini sıradan konular gibi mi görüyorlar? Ne var ki yabancı devletlere danışmanlık tabii ki yapılabilir. Parasını alır, raporunuzu hazırlarsınız mı diyorlar. O raporları hazırlayanlar, o paraları alanlar, velev ki şu an tutuklama dosyasına giren paralar çok yüksek meblağlar olmasa bile ki şu ihtirazı kaydı da tutarak söyleyeyim, dört yüz doları alan dört bin dolarlı da alır. dört milyon doları da alır. Almadığını kesin kes bilebilecek durumda da değiliz. Kim bilir belki de emniyet sadece küçük miktarlı para alışverişlerini tespit edebilmiştir. Büyük meblağlılar belki de kaçırılmıştır. Bu ihtirazi kaydım saklı olarak belirteyim. Hazırladıkları raporların yabancı devletlerin milli menfaatleri lehine ve Türkiye'nin milli menfaatleri aleyhine kullanılacağını bilmiyorlar mı? Tahmin edemiyorlar mı? Bilirler. En azından tahmin ederler ama böyle bir ilişkiye girdiklerine göre emekli asker de olsalar, muhafazakar bir parti görüntüsü veren ekibin içinde de yer alsalar, ülkeye ihanet ettikleri çok net ortadadır. Bu olayı kimse, siyasi iktidar, elindeki devlet imkanlarını rakip partilerin aleyhine kullanıyor şeklinde de yorumlamasın. Benim kanaatim o ki siyasi iktidar şu ana kadar tek açıklama yapmayarak bu konunun en azından şimdilik istismarına soyunmadı. Ama bir de muhalefetin eline, Allah korusun, böyle bir fırsat geçtiğini düşünün. Kemal'inden Ali'sine, Ahmet'inden Temel'ine ve Meral'ine kadar. Özellikle de Meral'i. Neler söylerdi neler. Aynı gün C H P'li Kıyıköy Belediye Başkanı da hem yolsuzluk suçlamasıyla hem de cinsel suç faili olmaktan gözaltındayken tutuklandı. Bakın, altısı bir yerde, yedincisi de kapıda olan Millet İttifakı partilerinin bir tanesi bile ne Metin Gürcan için ne de Kıyıköy Belediye Başkanı için tek açıklama yapmadı. Bu size o ittifakın ne kadar kirli bir çıkar ilişkisi içinde olduğunu göstermiyor mu?